Robert Greene'in Mastery yani Ustalık adlı kitabından alınmış bir paragrafı analiz ederek devam ediyoruz. Konumuz ustalık, mastery, öznemiz geldi zaten. Bakın paragrafımızın uzunluğu bu. Büyük resmi gösteriyorum önce. Şimdi bunları cümle cümle tek tek analiz edeceğiz. Hadi gelin ilk cümleyle analizimize başlayalım. Yine bir tanım verecek. Mastery'nin ne demek olduğunu okuyoruz arkadaşlar. Mastery is not a question of genetics or luck dedi. Not dıt dıt but dıt dıt. Ben gördüm. Sen de gördün mü? Bak şimdi burası önemli. Şu değildir ama budur demek için kullanıyoruz not but yapısını. Not only but'la karıştırmamak lazım. Not only but sadece o değil, aynı zamanda bu da demektir. Çeviri sorularında tuzaktır. Ama not but dediğimizde not'ın içindekine hayır, but'ın içindekine evet demiş oluyorsun. Bu da elde var. 2'den 1 var demek elde. Ama not only but'ta elde 2 var. İkisi de olmuş oluyor. Mastery is not a question of genetics or luck ne demek? Mastery bir soru değildir. Ne sorusu değildir? Genetiğin ya da şansın bir sorusu, meselesi, konusu değildir diyor. Ve burada question sorgulama, mesele anlamında düşünebilirsiniz. Yani bu ustalık denen şeyin genetikle ya da şansla alakası yoktur demeye çalışıyor. Bak çıkarım yaptırıyor sana. Has nothing to do with kalıbı var ya. Mastery has nothing to do with genetics or luck dese al sana inference sorusu, çıkarım yaptırıyor. Alakası yokmuş genetikle ve şansla. Peki onun yerine ne sorusu? Bak mastery is a question of'u, bak burada of'la ikiledi, gördün mü? O question'ın of'u aslında. But of following your natural inclinations. Senin doğuştan gelen doğal eğilimlerini takip etme meselesidir diyor. Ve aynı zamanda the deep, great, profound desire. Derin bir arzunun meselesidir. Neye dair bir arzu bu? That stirs you from within. Seni içeriden kıpırdatan, heyecanlandıran, harekete geçiren o derin arzunun meselesidir, sorusudur demek istiyor. Çok güzel bir tercih belirtiyor aslında. Genetik ve şansla alakalı değil. İçeriden gelen eğilim ve içeriden gelen seni hareketlendiren, heyecanlandıran o derin arzu ustalık denilen şeydir diyor. Çok da güzel bir tartışma konusu bence. Şimdi burada tabii ki analiz etmemiz gereken şey sadece not dıt dıt but dıt dıt değildi. Burada inclination kelimesini gördünüz mü? Şu kelimenin tendency. Hemen sinonimini yazalım. Eğilim. Karşılığı budur. Tamam. Senin doğuştan gelen o doğal eğilimlerini takip etme meselesidir ustalık diyor. Ve üzerine bir de derin bir arzu dediği o deep var ya, deep yerine great'i de dersin.
Ama benim en sevdiğim kelime burada özellikle affect'le birlikte kullanılan bir profound effect var. Derin etki demektir. Burada da deep yerine profound desire diyebilirdi. Derin bir arzu demiş oluyorsun. Desire yerine de aspiration çok güzel oluyor. Yani çok güçlü istek ve arzu demek için desire eşittir aspiration'ı not almakta fayda var. Peki sonra bu desire kelimesi isim ya, soracağız tabii ki bu that hangi that diye. İsmin yanına that gelmiş, that'ten sonra da yarım bir dizilim gelmiş. Verb var, obje var, tamamlıyor falan filan. Bu that adjective clause'dur eşittir which diyebilir miyiz ahali? Tabii ki deriz. Desire hangi arzu istek hocam? That stirs you, seni kıpırdatan, harekete geçiren, dürten. Nereden dürtüyor peki? From within. Seni içeriden, içinden harekete geçiren, within edatını çok seviyorlar. Within the border, within the boundary, sınırları içerisinde demek için çok sık gördüğümü biliyorum sınavlarda. Peki bunu burada ama senin içten gelen, seni içten harekete geçiren derin arzu ve doğal eğilimlerini takip etme meselesi olarak ustalığı tanımlamışlar burada. Desire bir kelimedir, isimdir, soyut isimdir. Mesela ben burada that'le birlikte adjective clause'a geçtim ama ben orada mesela şeyi de çok beğenirdim. Desire to do something dersen bir şeyi yapma arzusu, isteği demiş olursun. O zaman da soyut isim artı to verb 0 kullanırsın. Böylece bir isim öbeği NP, noun phrase elde etmiş olabilirsin. O da çok güzel bir soru. Ya desire'ın yanındaki that'le adjective clause'u soruyorsun. Böylece oradaki arzuyu nitelemiş oluyorsun. Ya da bir şey yapma arzusu demiş oluyorsun. Bunu da ekstradan not olarak almanızda bence fayda var. Peki böylece mastery'nin ne olmadığını ama ne olduğunu anlamış olduk, değil mi? Devam. Everyone has such inclinations. Herkes kelimesi everyone tekildir. Am is are'dan is, was were'den was, have has'den has almak zorunda. Herkes dediğine bakma. İşte bu bir ters köşe. Herkesin diyor bir bu tarz yetenek eğilimleri vardır diyor. Şuradaki such kelimesi referans sözcüktür. Such bu tarz anlamına geliyor ya, senin o inclination'dan ikinci bahis yapıyor olman ve daha önce bahsetmiş olma şartın var. O yüzden bu bir Roma rakamı olsaydı ya da paragraf tamamlama olsaydı o such'tan kıllanıp şüphelenecektik. Bu tarz eğilimler diyebilmen için hemen bir önceki cümleye ya da context'e geriye gidecektik. Çat diye bak burada inclination'ı gördük. İşte bu inclination'ı verdiği için bir sonraki cümlede sana bir kez daha such inclinations diyebildi. Herkesin böyle bu tarz, bak bunu çok seviyorum ben. Such'ın bir sürü kullanımı var. Tek başına gelen such da bu tarz böyle diye çevrilebiliyor. Herkesin böyle eğilimleri, inclination, tendency konuşmuştuk, değil mi?
This desire, işte o az önceki bu arzu, peki hangi arzu bu? Within you, senin içindeki bu arzu is not motivated by egotism. Burada artık ana fiile geçti, pasif çekimledi. Bu arzu senin bencilliğinden, benlik algından ortaya çıkmaz, oradan motive edilmez diyor. Ya da hani sadece benlik algın ya da bencilliğinden motive olmaz. Or ya da sheer ambition for power, güç için gelen katıksız hırsından ya da bencilliğinden motive olmaz bu içten gelen arzu. Yani bunlar değildir onun meselesi diyor. Ustalık meselesinin egoyla ya da katıksız güç için hissettiğimiz o hırsla hiçbir alakası yoktur demeye çalışıyor aslında. Çok güzel bir sheer kelimesi var burada arkadaşlar. Saf, halis, katıksız, sadece anlamında şu sheer'i lütfen bir çalışın, olur mu? Ben bu sheer'i çok seviyorum. Katıksız bir hırs değildir güç için bizim uzmanlık dediğimiz, ustalık dediğimiz şey diyor. Peki sonra bir de bunun artı başka bir desteğini veriyor. Bu ikisine itiraz ediyor yani. Ustalık böyle basit bir egoizm, bencillik değil. Ya da ustalık denilen şey güç için duyduğumuz katıksız bir hırs da değildir diyor. Ve both of which, bak onların her ikisi de diyebilmesi için both bir referans sözcük, yine geriye gideceksin. En az iki, yani aslında eşittir iki şey lazım demeye çalışıyoruz. Her ikisi de dediğine göre bunu nereye gönderiyorum? Bir, egotizm, iki, ambition. İşte bu iki duygunun her ikisi de are, adjective clause var burada. Emotions, duygulardır. Nasıl duygulardır hocam? That geldi, durduk. Hangi that? İsmi niteliği. Arkası ne? Yarım. O zaman bu bir adjective clause eşittir which diyebilir miyiz? Bal gibi de deriz tabii ki. Bu her ikisi de duygulardır. Nasıl duygulardır? That get in the way of mastery. Ustalık yolculuğunda araya giren, karşımıza çıkan duygulardır. Yani güç için hırs ve bencillik, egoizm denilen bu duygular ustalık yolculuğunda araya giren, kafamızı karıştıran duygulardır elbette diyor her ikisi için de. Bak burada both of which'i gördün mü? Burası bir adjective clause ya. Şu kuralı öğren. Evladiyelik kural da diyorum ben buna. Aslında preposition'lardan sonra of gibi. İnsansa whom, cansızsa which, aidiyet varsa da whose artı yalın isim gelir. İşte işin evladiyelik kısmı burası. Ama bu of'un önünde bir de ne var biliyor musun? Miktar ifadesi of kalıbı bu. Yani sen both gibi, either gibi, each gibi, some gibi, most gibi miktar ifadelerini quantifiers diyoruz bunlara. Yanında of'uyla kullanıyorsun. Some of, both of, each of, neither of, none of gibi. Sonra bir uygun ne atıyorsun bak oraya? İnsanı niteliyorsan whom, cansız ve bitki, hayvan gibi şeylere niteliyorsan da which yapıyorsun. Burada zaten duygular dediğine göre insan dışı mı? Evet. O zaman both of'tan sonra whom olur mu? Hayır. İnsanla ilgili bir isim değil çünkü duygular.
İnsan ismi değil yani. O yüzden buradaki both of which'i lütfen bir cümle tamamlama sorusunda senden beklenilen yer olarak da düşün. O zaman ben both of which'li bir şıkkı doğru cevap olarak seçiyorsam yukarıda gideceğim, iki şey arayacağım ve cansız iki şeyden her ikisi de deyip devamını getiriyor olacağım cümlenin. Ve böylece cümle tamamlama sorusunu doğru yapmış olmam bekleniyor benden demelisin, tamam. Bu her iki duygu da durumdur. Her ikisi de bunların ego ve hırs duygulardır ama bunlar that get in the way, yolumuza çıkan, aklımızı karıştıran duygulardır. Ne yolculuğunda? Of mastery, ustalık yolculuğunda diyor. Çok güzel adjective clause sorusu gelir buradan bence. Peki devam ediyoruz. It is, şimdi bak hırs değil, ego da değil diyor. It is instead. Mastery'e it diye refer ettik mi? Evet. Verb'imiz geldi mi? Dirdir. Evet. Şimdi it is instead, it is rather yerine diyor ve yine burayı tercih ediyoruz. Instead'in rather'ın önündeki değil, devamındaki şey tiklenen, tercih edilen, alternatiften seçilen şey olmuş oluyor. It is instead, it is rather a deep expression of something. İşte bunu seçiyor. Yani ustalığın asıl tanımı budur diyor. Derin ifadesidir. Neyin? Of something natural. Doğal bir şeyin, doğuştan gelen bir şeyin derin ifadesidir. Something that marked you. Seni işaretleyen bir şeyin. Ne zaman işaretliyor peki? At birth, doğumda işaretliyor. Peki ne olarak işaretliyor? As unique, tek, biricik olarak, yani senin emsalsiz olduğunu doğuştan işaretleyen, doğuştan gelen, doğal olan bir şeyin derin ifadesidir. Bütün bunların yerine ustalık denilen şey diyor ve burayı tercih ediyorsun sen. Peki a deep expression of something'de e isim of isimle bir isim öbeğini gördük değil mi? Bir şeyin derin ifadesi. Peki sonraki something'den sonra bir şey. Hangi bir şey hocam? Yine ismi niteliyorsun, arkası yarım. Adjective clause geldi. Which dedik yine aynı şekilde. Something which marked, seni işaretleyen, seni belirleyen. Peki ne zaman belirliyor? At birth, doğuşta belirliyor. Ne olarak? As beautiful, güzel olarak. As smart, zeki olarak. As unique, tek olarak, biricik olarak belirleyen şeydir diyor. Doğuştan gelir diyor. Sana has, sana özgü bir şeydir diyor. Seni içeriden harekete getiren eğilim ve motivasyondur diyor ustalık için aslında. Çok güzel bir tanım asıl şimdi geldi. Az önce söyledikleri hep aslında ustalığın ne olmadığı ile ilgili bir bilgiydi. Kafa karıştırmak için yapıyordu. Şıklarda ustalık budur diyecek ama aslında false information olacak. Bu bir reading comprehension olarak karşımıza gelebilir arkadaşlar. Peki devam.
Şimdi burada it is instead dedi ya, onu instead of fullünü tekrar daha bir görmenizi istiyorum bütün paragrafı. Instead'le rather cümle zarfıdır ve kendinden önce anlatılanlardan sonraki cümlede rather deyip onları bir kenara bırakır, bertaraf eder. Rather ve instead'den sonrasını seçer. Ama instead of sleeping, uyumanın yerine I prefer to go out dediğinde ben dışarı çıkmayı tercih ettim. Rather than eating out, dışarıda yemek yemekten ziyade I prefer to eat in, evde yemeği tercih ettim derken rather than ve instead of yanına isim alır ve o ismin yerine demiş olursun. Rather than ve instead of yine potansiyel sorudur. Arkasından isim gelen birer nedir? Tabii ki preposition yani edattır. Ama rather than'siz gelirse, instead of'suz gelirse onlar birer cümle zarfıdır, assolisttir. İkinci cümlede herhangi bir yerde gelip asıl tercihi içinde geçtiği cümleden yana kullanmış olursun. Dikkat etmekte fayda var. Biliyorsundur ama tekrar edelim. Rather than bir bütündür. Ortadan ikiye ayrılmaz. Yani şıklarda iki boşluklu sorularda atıyorum Ceyhan'da rather slash than görürseniz onu ne yapacağız? Hemen göndereceğiz arkadaşlar. Rather than'i ortadan ayırarak kullanmıyoruz. Böylece çok güzel bir konu, tema olan mastery, ustalıkla ilgili paragrafımızın analizini bitirmiş olduk.